Ben Hacerül Esved'im. Siyah bir damla gibi gecenin koynunda yoğrulmuş, yıldızların unuttuğu bir sır. Cennetin yeşil bahçelerinden, meleklerin kanat çırpışıyla süzülerek indim bu dünyaya. O zamanlar Adem'in elleri henüz tozla tanışmamıştı. Gökyüzünden yağmur gibi değil, bir dua gibi düştüm. Yumuşak bir bulutun kucağında, etrafımda henüz doğmamış çöllerin kokusu vardı. Kum tanelerinin ince ince fısıldadığı yalnızlık, rüzgarın tuzlu bir ninni gibi savurduğu kum fırtınaları. Ben o ilk anda bile biliyordum ki bu düşüş bir veda değil, bir kucaklaşmaydı. Cennetin ışıltısını saklayan bir mücevherdim. Ama ah, o siyahlık, o gözyaşlarımın rengiydi. Binlerce yıl boyunca akacak olan, insanlığın acısına karışan bir hüzün. Ama cennetin hediyesi acının kucağına doğar. Hatırlıyor musun Hacer? O minicik kadın, o aslan yürekli anne. Kocası İbrahim onu ve bebeği İsmail'i bu kurak vadide bırakmıştı. Bir veda, bir emanet. Ben kumlar içinde beklerken zamanımı, onun koşusunu gördüm. Safa'dan Merve'ye, çölün yakıcı kumlarında terle yoğrulmuş ayak izleri bırakarak. Güneş sırtını bir ateş fırını gibi kavuruyordu. Rüzgar saçlarını kırbaç gibi savuruyordu. Bebek İsmail'in ağlayışı, vadide yankılanan bir kılıç sesi gibi keskin, yürek burkan. Hacer'in gözyaşları toprağa damlarken zemzemi uyandırdı. O su benim yanımda fışkıran bir dua gibiydi. Kaç kez geçti önümden, nefes nefese, çaresizliğin kollarında. Her seferinde siyah yüzeyimde ellerini sürer gibi hissettim onu. Dokunmadı belki ama ruhu değdi bana. O koşu benim için bir ağıt oldu. Çölün susuzluğunda, anneliğin ateşinde yanan bir kadın için döktüğüm gözyaşları siyahlığımı daha da derinleştirdi. Dayan diye fısıldadım rüzgara. Bu acı bereketin tohumu. Ve bereket doğdu. İnsanlar geldi, kervanlar dolusu, suyun etrafında toplanan bir umut halkası. Ben o halkanın köşesinde sessiz bir bekçiydim. Her dokunuşta Hacer'in acısını hissederek yıllar kum saati gibi aktı üzerimden. Çölün kavurucu nefesiyle ısındım, güneşin kızgın öpücükleriyle çatladım. Sonra bir gün O mucizevi eller geldi. İbrahim'in elleri, peygamberin elleri. O, oğlu İsmail'le birlikte tozlu vadide bir ev inşa ediyordu. Evet, Kabe'yi, göğün yeryüzüne dokunduğu o kutsal odayı. İsmail babasına bir işaret istedi. Tavafın başlangıcı olsun, bir taş ki yol göstersin. Cebrail'in kanatlarından süzülerek geldim ben. O anki heyecanı hala damarlarımda, taş damarlarında. Evet, çünkü ben de canlıydım o vakitler. Kalp atışlarımı kumun titreşimiyle duyuyordum. İbrahim'in parmakları beni yerleştirdi köşeye. O dokunuş bir babanın şefkati gibi sıcaktı. Çölün serin bir vaha gibi ferahlatıcı. Etrafımda yükselen duvarlar, tuğlaların kırmızı kanı gibi terle karışan dua fısıltıları. O an ben sadece bir taş değildim. Bir şahittim, bir umut ışığıydım. İsmail'in çocuk kahkahası rüzgarda yankılandı. İbrahim'in gözlerindeki yaş benim siyah yüzeyimde bir inci gibi parladı. Dedim içimden, bu ellerle dokunulmak sonsuzluğun ta kendisi. Zaman bir nehir gibi aktı, nehirler gibi taşkın, seller gibi yıkıcı. Kureyş'in elleri beni öptü, putların gölgesinde bile kutsaldım ben. Sonra o nur doğdu. Muhammed, o güzel yüzlü peygamber, onun gözleri cennetin bahçelerini andırıyordu. Gülümsemesi çölün gece serinliğini getiriyordu. Beni öptü ilk kez. O yumuşacık dudaklarıyla, o öpücük, baldan tatlı, ateşten sıcak. Allah'ın nişanesisin sen, dedi ve o anda siyahlığım bir ayna oldu. Peygamberin nuru yansıdı üzerimde, binlerce yıldızın parıltısı gibi. Ashabıyla tavaf etti etrafımda. Zübeyir'in güçlü elleri, Bilal'in ezan sesi gibi titreten dokunuşu. Her turda kalplerinin atışını duydum, dualarının sıcaklığını emdim. Ama ah, o savaşlar! Ebu Cehil'in kin dolu bakışları, çöl fırtınalarında dağılan kabilelerin haykırışları. Beni parçalamak istediler bir keresinde. Ama yüce yaratıcı korudu. Çatladım evet ama kırılmadım. Her çatlak bir yara izi, her yara bir hikaye. Karmatilerin elleri kanlı bir soygunla aldı beni uzaklara. Yirmi yıl yaban ellerde sürgündeydim. Çamur ve toz içinde hacıların gözyaşlarını özleyerek. Dönüşüm bir zaferdi. Ama o yalnızlık kalbimi, taş kalbimi paramparça etti.
Neden diye sordum gecelere, neden bu ayrılıklar, bu ihanetler? Şimdi, binlerce yıl sonra hala buradayım. Kabe'nin köşesinde siyah bir inci gibi parlıyorum. Hacıların elleri her yıl milyonlarca kez değiyor bana. Yaşlı bir ninenin titrek parmakları, çöl sıcağında terleyen bir gencin avuçları, uzak diyarlardan gelen bir çocuğun meraklı dokunuşu. Her el bir hikaye getiriyor. Filistinli bir annenin gözyaşıyla ıslanan parmakları, Afrika'nın tozlu yollarından koşan bir hacının sıcaklığı. Rüzgar etrafımda fısıldıyor. Sen tanıksın diyor. Acıya, sevince, tövbeye. Güneş batarken siyahlığım kızıl bir hüzne bürünüyor. Ay doğarken gümüş bir dua oluyorum. Çatlağımda saklı cennet kokusu hala duyuluyor. İbrahim'in eli, Hacer'in koşusu, Muhammed'in öpücüğü. Hepsi bende, sonsuz bir yankı gibi. Ben sadece bir taş değilim. Ben secde eden alınların, dizüstü çöken bedenlerin, kırılan kalplerin sessiz şahidiyim. Ben Hacer'in çaresizliğinden fışkıran umudum. İbrahim'in teslimiyetiyim, Muhammed'in nuruyum. Bazen gözyaşlarına boğuldum, bazen kanlara bulanmış eller bana uzandı. Her biri benden bir parça dilek, bir parça umut, bir parça bağışlanma istedi. Ben sustum ama her dokunuşu hissettim. Bir annenin evladı için yanan duasını, bir günahkarın sessiz tövbesini, bir yetimin kalbindeki kırgınlığı, hepsini. Ben secdelerin sessiz tanığıyım. Ben gözyaşlarının toprağa düşmeden önce bana dokunduğu anların şahidiyim. Ben Hacerül Esved'im, kırılmış, paramparça olmuş ama hala dimdik duran bir kalp gibiyim. Ey yolcu, dokun bana bir kez. Hisset o sıcaklığı, o gözyaşını. Ben Hacerül Esved'i am, yalnız bir taş değil, bir kalbin ta kendisi. Binlerce yılın yükünü taşıyorum ama pişman değilim. Çünkü her dokunuşta yeniden doğuyorum, sevgiyle, umutla, ilahi bir kucaklaşmayla ve fısıldıyorum sana. Hoş geldin evime, burada acılar diner, ruhlar uyanır.